Merhaba sevgili izleyiciler, ben Cem Sümbül. Bugün sizlerle otomotiv dünyasının en heyecan verici yeniliklerinden birini konuşacağız. Yeni Tesla Model Y. Bu elektrikli S U V sadece tasarım ve performansla değil, aynı zamanda güvenlik ve teknoloji açısından da çığır açıyor. İşte bu muhteşem araç hakkında bilmeniz gereken her şey. Tesla'nın makyajlı Model Y'si hem görsel olarak hem de teknik özelliklerle dikkat çekiyor. Ön tarafta Cybertruck ve Cybercab'den ilham alınarak tasarlanan keskin hatlar araca daha modern ve aerodinamik bir görünüm kazandırıyor. Özellikle üç parçadan oluşan boydan boya L E D ışık imzası bu yeni tasarım dilinin en çarpıcı unsurlarından biri. Ayrıca ön tamponun alt kısmındaki dikey hava girişleri aracın eski versiyonuna göre daha büyük ve fonksiyonel. Arka taraf ise yine L E D stop lambalarıyla boydan boya uzanıyor. Plakanın yerleştirildiği difüzör daha keskin çizgilerle yeniden tasarlanmış. Tüm bu değişiklikler Model Y'nin aerodinamik katsayısında sıfır nokta yirmi iki C'ye kadar düşürerek sürüş verimliliğini arttırıyor. Bu makyaj operasyonu sırasında yan profilde herhangi bir değişim yapılmamış olsa da yeni tasarım sayesinde aracın toplam uzunluğu yaklaşık beş santimetre artmış. Ölçülerdeki bu ufak değişiklik aracı hem daha şık hem de daha pratik hale getiriyor. İç mekana gelirsek lüks ve teknolojinin buluştuğu nokta diyebiliriz. Model Y'nin iç mekanı lüks ve teknolojiyi mükemmel bir şekilde bir araya getiriyor. Merkezde yer alan on beş inçlik A M D Ryzen işlemcili dokunmatik ekran tüm kontrol fonksiyonlarını barındırıyor. Artık fiziksel düğmelere ihtiyaç duymuyorsunuz. Her şey bu devasa ekrandan yönetiliyor. Kapılardaki ambiyans aydınlatması ise iç mekanı daha davetkar hale getiriyor. Orta konsolda ise iki telefon için kablosuz şarj ünitesi, saklama alanları ve kol dayama gibi detaylar bulunuyor. Koltuklar ise artık ısıtma ve soğutma özelliği donatılmış. Arka koltuklar ise tek tuşla elektrikli olarak katlanabiliyor ve sektördeki en hızlı katlanma süresine sahip, sadece dört saniye. Ayrıca arka yolcular için de özel olarak tasarlanmış sekiz inçlik bir ekran da var. Bu ekran yolculuk sırasında eğlence ve konforu bir üst seviyeye taşıyor. Yeni Model Y özellikle uzun yolculuklar için ideal bir seçenek haline geliyor. Gelelim performans ve menzile. Elektrikli otomobillerin yeni standartları diyebiliriz. Model Y bildiğiniz gibi dünyada en çok satılan modellerden. Ve Model Y'nin iki farklı versiyonu bulunuyor. Arkadan itişli ve uzun menzilli dört çeker seçenekler. Her iki versiyonda dört yüz volt mimarisine sahip ve C A T L tarafından üretilen L F P bataryaları kullanıyor. Arkadan itişli versiyon altmış iki nokta beş kilowatt saatlik bir kapasiteli batarya paketiyle C L T C standartlarına göre beş yüz doksan üç kilometreye kadar menzil sunuyor. Eski modele göre bu rakam otuz dokuz kilometre artmış durumda. Ayrıca enerji tüketimi de yüz kilometrede on bir nokta dokuz kilowatt saate düşmüş. Bu versiyonun sıfır yüz kilometre hızlanması da beş nokta dokuz saniye sürüyor. Uzun menzilli dört çeker versiyonu ise yetmiş sekiz nokta dört kilowatt saat kapasiteli bir N M C batarya paketiyle yedi yüz on dokuz kilometreye kadar menzil vaat ediyor. Bu da Tesla'nın şimdiye kadarki en uzun menzilli Model Y'si anlamına geliyor.
İki motorlu bu versiyon sıfır yüz kilometre hızlanmayı sadece dört nokta üç saniyede gerçekleştiriyor. Ayrıca her iki versiyonda da maksimum hız iki yüz on yedi kilometre saatten iki yüz bir kilometre saate düşürülmüş. Ancak bu düşüş sürüş güvenliğini arttırmak amacıyla yapılmış. Şarj konusunda ise Tesla on beş dakika şarjla iki yüz elli kilometre menzil etmenin mümkün olduğunu belirtiyor. L F P bataryalı seçenek yüz yetmiş kilovat'a, N M C batarya ise iki yüz elli kilovat'a kadar D C hızlı şarj desteğine sahip. Ve tabii ki aslında bu araçla beraber en çok konuşulan konulardan güvenlik devrimi dediğimiz dört D radar teknolojisine gelelim. Otomotiv güvenliğinde gerçek bir devrim yaratıyor. Sadece bir radar olmanın ötesinde hayat kurtaran özellikler sunuyor. Öncelikle yolcu sınıflandırma özelliği sayesinde araç içindeki yolcuları boyutlarına göre algılıyor ve hava yastıklarının açılma şiddetini optimize ediyor. Bu sayede kaza anında yaralama riski de en aza indiriliyor. Bir diğer önemli özellik ise çocuk varlığı algılama sistemi. Eğer arka koltukta bir çocuk unutulursa sistem otomatik olarak sürücüye uyarı gönderiyor. Gerekirse araç içi klimayı devreye sokarak sıcaklığı dengeleyebiliyor ve acil durum çağrısı yapabiliyor. Bu özellik özellikle yaz aylarında araçta unutulan çocuklar için yaşamını tehdit eden bu sıcak çarpması gibi olayların da önüne geçmeyi hedefliyor. dört D radar ayrıca yolcuların kalp atış hızını ve nefes alıp verme oranını da sürekli izliyor. Acil bir durumda camları açabiliyor, yüz on ikiyi arayabiliyor ve klimayı çalıştırarak az önce de bahsettiğimiz gibi yetkililere acil durum bildirimi gönderebiliyor. Bu özelliklerle dört D radar sadece bir güvenlik sistemi değil, aynı zamanda bir hayat kurtarıcı diyebiliriz. Ve tabii bu aracın Çin'de bir büyük başarısı söz konusu. Tesla'nın bu yenilenmiş Model Y'si Çin pazarında yeni modelin satışa sunulmasının ilk beş gününde yetmiş bin sipariş aldı. Bu rakam Tesla'nın kısa süre önce tanıttığı Model üçün performansını da geride bıraktı. Çin'de arkadan çekişli model yaklaşık otuz altı bin dolara, uzun menzilli dört çeker versiyon ise kırk bir bin dolara satılıyor. Peki Türkiye pazarı için ne bekliyoruz? Türkiye pazarı için Berlin fabrikasındaki üretim başladığında yeni Model Y'nin ülkemize de gelmesi bekleniyor. Mevcut modelin başlangıç fiyatı biliyorsunuz bir milyon sekiz yüz altmış altı bin lira. Böyle karşımıza çıkıyor. Ancak yeni modelin yüzde on Ö T V diliminde kalıp kalmayacağını zaman gösterecek. Sevgili izleyiciler, Tesla'nın yenilenmiş Model Y'si sadece bir otomobil değil, aynı zamanda bir teknoloji harikası. Aerodinamik tasarımı, üstün performansı ve hayat kurtaran bu güncellenmiş güvenlik özellikleriyle geleceğin S U V'si olarak adlandırılırsa şaşırmayacağız. Eğer siz de bu muhteşem aracı yakından takip etmek istiyorsanız Donanım Haber'i takip etmeyi bırakmayın. Çünkü Donanım Haber olarak Tesla'nın yeni projelerinden ve teknolojik yeniliklerinden daima sizlere haberdar ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve bizlere eğer hala abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.